Ay.
Hatta belki de Wildcats, Red Canids mücadelesi de üçüncüyü belirleyecek karşılaşma olacak.
Evet. Yani burada e, Red Canids şansını devam ettirmek için R N G'yi yenmek zorunda.
Evet.
E, R N G'yi yenip üzerine bir de Wildcats'i yenmek zorunda ki üç, e, üçe üçe gelsin durum.
Ama işte.
R N G'ye bir sonrakini kaybederlerse. Tabi burada yenilirse hala şans devam ediyor olacak. Son bir R N G karşılaşması olacak onların da tekrardan oynayabileceği. Ama yani hem Red Canids için hem Fastpay Wildcats için şanslar R N G'yi yenmekten yana geçiyor.
E tabii bu da kolay kolay bir yol değil.
Evet.
Bunu da söylemek lazım.
Tabi Fastpay Wildcats için şöyle bir durum var. R N G'yi yenip Red Canids'i yense bile yeterli olmuyor. Çünkü P S G Talon'a iki ile averajda
iki sıfır.
Şöyle, herkesin üçe üç olduğu senaryoda o ikili averajlar herkes herkesi yenemeyeceği için ortaya konmuyor ama
maalesef ki geri düştü. Aynen. Aynen öyle. A-, ama o da R N G'nin de hani bir tane değil, iki tane değil, üç maç kaybetmesi anlamına gelecek.
şöyle yapalım, olursa seviniriz.
Olursa çok seviniriz de.
Biz olmayacakmış gibi e, yaklaşalım konulara. Ya tabii Red Canids'le aynen öyle.
Ya, onun için bir Alaaddin'in sihirli lambası lazım galiba. Böyle bir durum gerekiyor.
E, birden fazla lazım çünkü Alaaddin Sihirli Lambası üç e, <laughs> dilek veriyor biliyorsun. Bize beş falan lazım şu anda. E, biz şöyle Red Canids'le olan bari defteri kapatalım en azından.
Oy. Ah be abi neler konuşuyor.
Ufak galibiyetler.
Döndük mü oraya yine?
Şey bir Brezilya mevzusu <laughs> kaldığı yerden devam ediyor.
Ne yapak? <laughs> Size soruyorum, ne yapak?
Şimdi bak bu böyle bir bu böyle evre yani dünya şampiyonasından M S I'ye, M S I'dan dünya şampiyonasına yıllardır böyle gidip geliyor.
Oh.
Şeye de, şeye benzedi aslında işte Fenerbahçe Galatasaray arasında böyle atıyorum. Fenerbahçe çok kötü bir sezon geçiriyor ama Galatasaray'ı yeniyor mesela. <laughs> Anladım. Bütün sene konuş ondan sonra biz sizi nasıl yendik. Aynı şey Galatasaray için de geçerli tabii. Ters bir durumda.
Bakalım biz, biz de burada Red Canids'le olan rövanşı da alabilecek miyiz acaba?
Yapma. Bak Ming. <laughs> Yapma, alma o şampiyonu.
Yok, Ming yapsın. Ming
Yapsın ya.
Ya zaten bu şampiyonu
yapsın ki e, nasıl olduğunu bir e, göre. Ya bu arada yine Farfetch'i son maçtaki performansını ötürü fazla yerden yere vurmak da istemiyorum. Gerçi bir iki tane tatlı çıpası vardı yine karavana attı ama ya bu Farfetch'le alakalı bir mağlubiyet değildi ama şu ikili yavaş yavaş bu arada gündeme gelmeye başlıyor.
evet.
Çünkü turnuvalarda oynanmaya başladıkça ya bu da fena değilmiş der takımlar. Burada Kai'Sa böyle bir geri dönüş yapıyor mu acaba?
Ben, ben açıkçası en büyük geri dönüşü Gwen'in yaptığını düşünüyorum bu turnuvada.
Gwen, Gwen geri dönüş yapmadı ki dayıcım.
Gwen bir ara çıkmıştı tamamen.
Hayır, bir ara diyorsun da M S I'nin başından bu yana e, onuncu maçı oynandı yüzde seksen.
Evet evet yani. M S I ile birlikte zaten.
Ha evet.
M S I ile birlikte ge-, geri dönüş yaptı Gwen.
Bir ara dengelendi ya o yüzden.
Dengelendi, çıktı.
üç yama, üç yama önce.
Kimse almamaya başladı. Sonra ufak bir dengeleme aldı, güçlendirme aldı. Geldi bir güçlendirme daha alınca tekrardan metada gördük. Jax geliyor Bin'den. Ee, Bin Jax'ını en son izlediğimizde çok güzel bir tat bırakmıştı ağzımızda açıkçası.
İşte.
Ya zaten Bin'in e, Camille'i ve Jax'i ellerinde olduğu anda karşıda durmanın pek imkanı olmuyor. Bakalım Gwen, Guigo zor bir maç onu bekliyor.
Leona.
Yani şu ana kalan, şu ana kadarki tercih edilen üçler gayet iyi. Hani böyle üç ve üç böyle kafa kafaya bir takım savaşı kompozisyon oluşacakmış gibi görünüyor şimdilik. Her iki tarafında bakalım. Yasaklamalarda bir, bir tarafta Kalista, diğer tarafta da Graves gitti. Ee, nişancılar üzerinden biraz daha devam edebilir bence R N G. Bir tercih daha. Çok teşekkürler.
İ- iyi ki mikrofonumu sakladım değil mi? Çok teşekkürler hep beraber.
Evet evet. <laughs>
<laughs> Bütün stüdyoyu inleterek.
Oo, Draven.
Draven yasaklaması da geldi bu arada. Tabii Cheetah'nın e, oynadığını gördüğümüz bir şampiyondu Draven. Öte yandan e, Red Canids ise e, birazcık daha orman rolünü hedefliyor gibi gözüküyor. Onlar zaten e, Viego'yu aldılar. Kafaları rahat.
Ya orta koridor yasaklaması kendilerine de bir yasaklama olacak çünkü. Yaparlarsa dördüncü seçimden alma şansı var.
<laughs> Ve yaptı, yaptılar mı?
Gala, e, daha doğrusu Shao'nun oyuna etki edebileceği bir e, şampiyonu yasakladılar.
Kog'Maw mı? Hmm.
Yok ya, almayacaktır diye düşünüyorum.
Silahlar tek tek geliyor bu arada ya. Nautilus geldi, Jax geldi, Lee Sin.
Yani
Ya Gala'nın bu arada Kai'Sa'sı.
Evet evet.
R N G yalnız e,
Yani <laughs> main'leri çekiyor R N G.
hem mainleri çünkü hem de bir de şöyle var, hani oynaması çok zor bir kompozisyon kuruyor. Hani baktığımız zaman hepsinde gerçek anlamda oyun içinde hani oyunu koparabilecek karakterler tek bir hamleyle. Bakalım buna karşı Red Canids'in cevabı ne olacak?
Ya bu arada F P X karşısındaki e, iki bin yirmi bir e, bahar mevsim finallerindeki beşte beşi. Ya ben bir an böyle bir Gala ile beşte beş sahnesi gözümün önüne geldi. Şimdi kontrol <laughs> ettim. E, aynen de öyle iki bin yirmi bir bahar mevsiminde gerçekleşmiş. E, R N G bize üç maç daha oynatacaksınız. Biz de bunun sinirini rakiplerimizden çıkarırız dercesine <laughs> seçim yasaklamalar gerçekleştiriyor şu anda.
Evet, evet. Bakalım son tercihte orta koridora ne, ne yönde bir şampiyon alacaklar? Biraz sanki alanı kontrol etmeye yönelik bir şampiyon e, onlar için çok iyi olur. Vex rakip şampiyon, rakip şu üçlüye çok ters gelen bir şampiyon. E, bence burada iyi bir tercih yaptılar Red Canids tarafı. Bakalım.
Shao ne ile cevap verecek acaba buraya? Ne göndermek istersiniz Vex'in karşısına?
Ya onu daha çok e, onun menzilinin dışından hasar vurabilen şampiyonlar olabilir. Hani Victor bu noktada aklıma geliyor ama çok tercih edildiğini görmedik. E, belki ya Twisted Fate biraz daha hani koridor kontrol anlamında.
İki kez oynandı bu arada.
Gerçi Vex'e karşı çok bir şey yapamıyorsunuz ama tabii ki de sizin işiniz siz yan koridor.
Ya yan koridorlara oynamak istiyor. Koridorla pek bir alakası yok zaten Twisted Fate ittiremeyecek kolay kolay Vex'e karşı. Ama Vex'in de bugün <laughs> itibariyle tekrar işlerin içine dahil olduğunu gördük.
Unutuldu aslında en
Ya bugün
Bey
başlarda.
Kai'Sa ve Vex yüzde yüz galiba, emin olmamakla beraber.
yok, biz kaybettik.
Ha, yok, yüzde yüz derken seçilmeye de yasaklanma oranı.
Ha, seçim. Olabilir, olabilir. Vex bir anda cepten çıktı.
Bey özellikle hakikaten çok iyi oynadı Vex'i. Çok temiz oynadı.
<laughs> Biz de iyi gösterdik şimdi.
Evet evet. Ama bizden önceki karşılaşmada da iyi oynadı.
Doğru, doğru.
Sadece bizim karşılaşmada değil.
ikide iki aldığı maç bu arada Red Canids maçıydı değil mi?
Evet.
Maçları anlatınca tabii hafıza sıfırlıyor kendisini. Kusura bakmayın sevgili izleyiciler. Ve günün dördüncü maçına doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
Onu nasıl unutursun o trolü ya? Guigo'nun kule altı trollünü.
Evet. Kule altı trolü. Aatrox'a girip <laughs> gel kol kola duralım ki Vex bütün yetenekleri ikimize birden vursun. Brezilya temsilcisi günün ilk maçında bu arada hatırlatalım. Kaçıran izleyicilerimiz varsa P S G'ye yavaş ve acılı bir mağlubiyet yaşamıştı. Yani on beş yirmi dakika pek bir şey yapmadılar. Sonrasında da iki takım savaşı kaybederek maçı kaybettiler. Burada tabii R N G'den çok daha aktif bir erken oyun dönemi bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle tercihler çok yani e, gördünüz mü gönlünüze korku salan nitelikte.
Yani bir üst koridorda zaten e, Jax'in seviye aldıkça güçlendiğini biliyoruz. Hani üst koridorda da eğer oyunlar böyle erkenden yapılmaya başlamışsa zaten diğer şampiyonlar oyunun her dakikasını etkileyebilen şampiyonlar. E, bekleyip göreceğiz ama Red Canids için çok zor.
Bu turnuvada da şu ana kadar R N G maçlarının neredeyse tamamında tek bir koridordan bir deneme yapmıştı. Burada ama e, savaş çizgisini birazcık daha dağınık kuruyorlar. Herkes ormanın ilgili çıkışını e, tutmakla yükümlü. Bin yalnız birazcık açığa kadar gitti. E, tabii oradan o kadar net bir alan görüyor ki e, birisi üzerine doğru yaklaşırsa bunu tespit edebilir. Wei de şu anda Aegis, Chitan, Grevthar ve Jojo'nun üzerine doğru geldiğini gördü. Şimdi kırmızı güçlendirmede bir totem olduğunun bilincinde.
Bu eşleşmeyi Bin oynamıştı ama Jax kendisi miydi, rakipte miydi hatırlamıyorum. Galio'nun olduğu oyun. Galiba Jax rakipteydi. Gwen'i kendisi oynuyordu. Ya da tam tersi miydi hatırlamıyorum. Çok net hatırlıyorum ama bu eşleşmenin Galio ile birlikte.
O kadar da net hatırlamıyorsun gibi dayı.
Yok, Xiaohu Galio oynadığı karşılaşmada üst koridorda yemlemişti Bin rakibini.
Bu nasıl bir netlik dayı?
Şimdi hemen notlarıma bakıyorum dayıcım.
Notlarıma.
Notlarıma dediğim de Leaguepad'e çaktırma.
<laughs> Evet.
Ya neden şey yapıyorsun şimdi?
<laughs>
R N G Red Canids mücadelesinde Bin'in ellerinde evet Gwen varken karşıda Guigo'nun ellerinde e, Jax varmış.
Evet.
Shao da orta koridorda e, Galio oynuyormuş ama aslında oynamamış çünkü bu maç oynanmadı.
Evet. Çünkü bu maç oynanmadı.
Hafızan seni yanıltıyor dayıcım. <laughs>
<laughs> Olmayan şeyleri hatırlıyorum. Acilen.
Yani zaten bu arada maçı anlatırken belli karşılaşmaları, eşleşmeleri hatırlamak çok zordur. Ben en azından kendi adıma çok zorlanırım.
Hı hı. Ben de zorlanıyorum.
Bir de R N G'nin oynanmış ama oynanmamış üç maçıyla beraber e, kolay gelsin diyelim artık sevgili Yufoni'ye. E, koltuğu ben kendisine devredeceğim bu maçtan sonra.
Ve Grevthar yine ya ikinci seviyeden itibaren bu arada çok rahatlıyor. Ee, orta koridoru itme konusunda. Vex iki yetenekle birlikte çok hızlı ittirebiliyor.
Yani düz vuruş yapmaya gerek yok. <laughs> Alanın dışını itti resmen.
E, Guigo da ama hani kaçar gibi yaptı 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 sonra o sersemletme ve hasarı yedi. Karşı saldırıdan. Alt koridorda yalnız öncelik e, Leona Jhin ikilisinde gibi gözüküyor. Wei'de ormanda Grevthar e, yaklaştı kendisine. Şimdi Shao sarı kartı yolluyor. Ama herhangi bir sonuç yaratmayacak bu. Alt koridor tamamen Red Canids üstünlüğündeyken üst koridorda benzer bir üstünlüğü Bin yakalamış durumda Guigo'ya.
Hmm, geri dönüş hasarını da verdi.
Grevthar'dan güzel takas, hatta elektrik veri de tetikledi orada.
Evet. Tabii bu tarz e, takaslara girmesi önemli.
Bin ne kadar güzel oynadı ya.
Grevthar, onu da söyleyeyim. Hani evet, Vex seviye altı olduktan sonra takım savaşlarını başlayabiliyor ama ondan önce de hani ormancısına pozisyonunu ayarlayabiliyor. Korkutmasıyla birlikte. O yüzden şu an biraz dikkatli olması lazım.
Ve Aegis nehre inen ilk ormancı oldu. Kendi kayacılarıyla uğraşıyor şu anda Lee Sin ama bu erken hamle Aegis'e iki tane Yampiri yengeç verebilir. Burada sadece elinde info var mı ona çok emin değilim. Alttaki Yampiri yengecin başlanmadığını şu anda tespit edecek bu arada Leona. Üst koridorda bu arada Bin sersemletme tutmadı. Guigo şimdi geri dönüş hasarını verebilir. Üzerine doğru da atıldı. Kutusu da açtı. Birazcık geç bir hamle. Aegis yalnız tespit edilecek Lee Sin tarafından. Aniden dönerler mi? Dönebilirler. Bin şu anda bir şeylerin ters gittiğini farkında. Orta koridor mücadele, müdahalesine ihtiyaç duyuluyor olabilir. Lee Sin girişmek istemedi buraya.
Sersemletmesini kullandı yalnız burada.
İp, iptal etti.
Aegis'in üstüne gider mi Wei'yi?
Ya bu arada hayır, Viego'yu yollayıp Guigo'yu kesecekler.
Evet, o da olabilir ama minyon dalgası çok fazla. O tecrübe puanı istiyor.
Yalnız işte burada bir ikilemde kaldığını belirtmek lazım. Geri dönsem mi dönmesem mi bir baskın çıkar mı? Bin yalnız minyon dalgasını umursamıyor. Üzerine doğru gidecek Guigo'nun sersemletme geldi. Kutlu sis. Herkes içindeyken hiçbir etki yaratmıyor. Kafaya bindirdi lambayı Bin. Skor burada Wei'ye gitti ama R N G hesabı açıyor. Burada bir yani dört boyutlu satranç vardı.
Yani çok sakin oynadılar ki hatta hani Aegis oraya geldi ki hani Guigo'da da şöyle bir hissiyat oluşuyor. Ya benim ormancım buraya geldi. Zaten nehirden geldi. Hani burada Lee Sin olması imkansız dercesine or- bir e, sekans gelişti orada ve sonucunda burada ilk kan almayı başardılar.
Ve Bin ve Wei ikilisi koridorun burada berbat bir noktada kalacağının bilincinde olduğu için el ele ittirdiler orayı.
Giderken bir tane de kafasına vurdu bu arada.
Vurdu, vurdu.
<laughs> Bin.
Tabii üst koridorda Vayne'in geçirdiği vakitler alt koridorun bir anda boşta kalmasına yol açıyor ama trajedi de isabet ediyor. Sersemletme gelecek Ming'e. Son bir hasar gelir mi?
Gala!
Kiton.
Çiton! Sıçra ile beraber dört diye bağırdı.
Çok iyi noktaya bu arada sıçraya attı. Yani Minimum risk ama hasar da verebileceği nokta. Bir adım daha öne atsa belki problem yaşardı. Çok iyi bir sıçra.
Ondan önce de e, Gala'da orada desteği için e, Viego'nun o attığı sersemletmenin önüne geçip yani arındır kullandı, ona rağmen hani hayatta kalamadı.
Ya tabii yani League of Legends'ın doğasında şu var. Belli başlı üstünlükler elde etmek istiyorsanız rakibe de üstünlük veriyorsunuz. E, Vayne'in burada Bin'e yardım etmek için üst koridorda geçirdiği ekstradan on beş saniye alt koridor skoruna yol açtı.
Ki burada da şimdi tekrarını izleyeceğiz. Tabii en yakın hedef burada Jojo olduğu için, e, özür diliyorum, Ming olduğu için direkt Ming'in üstüne atlamışlar. Normal çok istediğiniz bir hedef değildir Nautilus ama işte burada e, tutuştur da gelmiş. Q'dan sonra sıçrasını atıyor. Sıçrasıyla birlikte de dördüncü vuruşu yapıyor ve skoru da alıyor.
Kule menzilini de çok iyi ayarlamış bu arada.
Evet.
Cidden.
Geri dönüşlerin ve resetlerin ardından da R N G bin altınlık bir üstünlük elde etti. Jojo geliyor buraya ama Jojo'nun gelişinden haberdar Bin şu anda altıncı seviye ultisini kullanabilir durumda. Ters taraftan Grevthar da yaklaşıyor. Bin'in sıçrası da var. Burada Jojo yakalamak için ufuk kılıcını attı tabi. Bin oradan kaçıyor. Şimdi yavaşlatıldı, korkutuldu ama Bin'i yakalamak kolay değil. Ve bu da kaybedilen bir zaman olarak Red Canids'in hanesine işlendi.
Öyle.
Ee, sıçrasını aldılar en azından. Ufak bir teselli.
Yani Grevthar sıçrayla birlikte belki başlatabilirdi burayı ama hasarlarının yetmeyeceği belli olduğu için onu istemiyor.
O burada galiba e, Jojo'ya bir tarife uygulanacak.
Jojo'dan ziyade Cheetah'nın üzerine doğru gidiyorlar. Ve yani en güvenli olması beklenen bölge kendi ormanınızın derinlikleri.
Ya bak, başına bir şey geleceğinin farkında.
Evet, o yüzden gidiyor zaten.
<laughs> O yüzden kule altından çekiliyor.
<laughs>
O yüzden çok arkalardan kendi ormanından dolanıyor ama işte beklemediği noktada yakaladı burada R N G oyuncuları.
Ve dengeli geçen ilk beş dakikanın ardından e, R N G birazcık daha gaza bastı gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ejder'in hanesine yazdıracak bin altınlık bir üstünlük. E, Red Canids'in hala geri dönüş şansı olabilir ama e, Wei oldukça hızlı başladı ve iki sıfır sıfır erken dakikalarda altın vermekten çok keyif alacağınız bir şampiyon Lee Sin.
Kesinlikle öyle ki bu da zaten hani üste döndükten sonra hani eşyalarını tamamlamasıyla birlikte e, bu hasarı çok net bir şekilde göreceğiz. Yani alt koridorda e, bir skor aldılar. Oo.
Yön doğru uzunluk yetmedi.
İnce. İnce. <laughs> Uzamadı. Bazen uzuyor biliyorsun Regal.
Tabii aynen. O lollipop etkisi özellikle yeteneğin hitbox'ındaki.
Bu arada kule arkasından falan çektiği pozisyonlar var ya. Hitbox bayağı bozuk.
Valla şöyle bizim de işimize yaradı. Unified'ı Farfetch'in çektiği açı çok ince bir açıydı.
O, ona, ona baktım ben. Ee, ince ama hani böyle minyon arkasında falan değil yani.
Değil.
Yok değil.
Değil değil.
Ama evet böyle kulenin arkasında, şu köşelerde falan, duvarın arkasından <laughs> falan var.
Ya ben çok şey görüyorum böyle. Oyuncuyu çekiyor ama oyuncu üzerine gelmiyor çünkü kuleye takılıyor.
Evet.
O kadar kule arkasında çekiyor.
Ya hatırlayacaksın, e, Thresh'le ilk çıktığında Q'sunun hitbox'ı bayağı garipti.
Çok kalın.
Ashe'in ultisinin hitbox çok garipti. Hani böyle neredeyse ulti yanından geçecek, geçerken çarpıyordu. Tabi bunların hepsi düzeldi ama Nautilus'un ki belki ucu biraz böyle çipa <laughs> oldu. Çipa halinde olduğu için.
Tabii kulağından çekiyor işte.
Evet.
Boy boynuna takıyor böyle.
<laughs>
Çıpayı mı?
Evet evet.
Dayı biraz daha.
Nasıl bir boyunsa.
<laughs>
Ya burası League of Legends evreni. Runeterra. Burada <laughs>
Kaan Kural sen misin?
Kaan Kural R P, Kaan
özlemişlerdir.
Değil mi?
Kural R P.
<laughs>
<laughs>
Üst koridorda Bin'le Guigo arasında birebir var.
<laughs> God.
E, yalnız Aegis bu birebirdeki sayı avantajını bozmak üzere geliyor ama tahmin edeceğiniz üzere Wei de.
Çok özlediysen Gürz'le konuşabiliriz burada. Kaan Kural özlem varsa.
Ya Mordekaiser yok. Viego var.
<laughs>
Viego'dan, Zweihander'dan bahsedelim isterseniz. Ya elinde nasıl o kılıç olabiliyor ya? Ben anlamıyorum.
Ağırlık noktası yanlış değil mi? <laughs>
Ya bu arada Guigo'nun şu makasından da konuşan yok ha. Yani bu Gwen'in elindeki. <laughs>
Yani bir de o nasıl bir animasyon? Omuzunu atıyor, hani omuzundan çekip vuruyor falan.
Wei burada bir şeyler olacağını tahmin ediyor. Çok da haksız sayılmaz. Aegis. Aegis.
Bir şeyler olacak.
O yani evet. E, o da bir şeylerin ters gittiğini anladı. R N G dört kişilik bir ekiple oradaydı. Alt tarafta da bu arada hiç kalmasını istemediğiniz bir birebir var. Kai'Sa belki de bu birebirde en iyi şampiyonlardan bir tanesi. Bir hiçlik topuna bakıyor sadece.
Ya oyun yavaş gözüküyor ama koridorlarda çok büyük üstünlükleri var. Üst koridor harici şu an.
Bir tarafta alameti istiyor tabii.
R N G'nin.
Yani Jojo beşinci seviyeyken bu alamette bir hak iddia etmek iddialı bir deneme olabilir. E, rotasyonların da bu arada...
Kimse yok ama.
Yani şöyle, e, evet haklısın bu arada. Orada birileri vardı geri dönmeden önce. Ama önce Nautilus, önce Twisted Fate ardından Nautilus döndü ve yani Red Canids adına hiç fena haber değil bu. Hiçbir şey kaybetmeden karşılığında alameti almayı başardılar.
Evet. Alt koridorları zaten resetliyordu ikisi de. Ki Gala zaten koridoru yeni geldi.
Ya, ya bir miktar tempo kaybedecekler.
Bedava bir alamet oldu.
Ee, Guigo ışınlanı şu anda bekleme süresinde. Çok az kaldı gelmesine. Işınlanla alt tarafa giderse tabii Gwen o tempo kaybı da ortadan kalkacak. Çünkü Cheetah'ı orta koridora yolladılar.
Gala hiçbir şey alamamış oldu. Normalde ne görüyoruz biz? Alameti alırken bir taraf, diğer takımın nişancısı ekstra kule barikatları alıyor. Burada ışından gelmediği için bir kule barikatı çıkarabilecek. Ama sadece bir tane çıkarabilecek gibi duruyor. Çok büyük bir kayıp yok açıkçası Red Canids adına.
Yalnız burada ilginç bir hamle geliyor Grevthar'dan. Daha doğrusu Red Canids'in tamamından dört kişiyle geldiler buraya. Acaba Gala'nın olduğundan daha fazla inanacağını mı e, tahmin ettiler ama sonucunu alamıyorlar. Orta koridorda kaybedilen bir minyon dalgası olarak dönüyor bu onlara.
Çok kötü bir rotasyon bu arada.
Dolayısıyla tempoda bizim gördüğümüzden daha ağır bir yara aldılar.
Ee, Cheetah'nın bir milyon dalgası daha ortada kalması lazımdı. bir milyon dalgası daha itip aşağıya yönelmesi ve Grevthar'ın da aynı şekilde bir minyon dalgası daha itip ortaya çıkması lazımdı. Ama
Ve bir duraklatma geldi. Ee, sebebine dair bilgi aldığımız anda sizlerle paylaşacağız. Bu arada turnuvadaki ilginç duraklatmalardan birisi de e, gördünüz mü bilmiyorum, Volkan'ın e, Leona ile şöyle bir yörüngeye çıkıp yörünge havası alıp geri geldiği
Havalar <laughs> tepelere çıkması.
biz mi sunuyorduk ya?
pozisyon oldu.
Biz sunuyorduk.
Buradaydık, buradaydık.
Burada buradaydınız.
Buradaydık dayı, bunu hatırlıyorum. <laughs>
E G e, ama dedi ki gerek yok orada. Krono mrono kullanmayın. Oyunu daha da fazla kırmayın. <laughs> Kırık zaten oynayın dedi.
Ya sevindirici haber şu bu arada, çok az duraklatma oluyor.
Ee, evet, evet.
Yani normalde bu tarz işte yeni kurulan etkinlik alanlarında problemin daha çok olması bekleniyor ki oluyor da genelde. Özellikle ilk günlerde çok oluyor problem.
Ya şöyle e, aslında etkinlik alanlarında çok da fazla test de yapılıyor. Yine biz kendi tarafımızda da birçok etkinlik yaptığımız için zamanında e, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında buradaki asıl komplikasyon şu gördüğümüz şey.
Evet.
Yani on, on tane takımın Busan'da oynuyor olması, bir takımın kendi evinden oynuyor olması işleri birazcık daha zorlaştırıyor. Özellikle iletişim anlamında. Çünkü böyle sahneler kurulduğunda hakemlerin aynı yerde olduğu, başhakemin aynı yerde olduğu bir setup çok daha kolay e, yürütülebilen bir setup ama şu anda örneğin R N G tarafında bir problem meydana gelirse oradan ulaşıyorlar. E, başhakeme gidiyor, başhakem hake, sahnedeki diğer hakeme söylüyor falan filan. Çok e, komplike bir iletişim ağı. Ona rağmen senin de söylediğin gibi duraklatmaların sayısı daha az oldu kesinlikle. Ha üç tane fazladan maç oynanacak. O bilmiyorum neresine girer bu değerlendirmenin ama.
O duraklatmaya girmez ya. O sistem biraz komplike olduğu için dediğin gibi sistemin hatası diyelim.
Peki dün yanımda e, Halpern ve Hetza vardı.
Sistemin problemi.
Onlara bu soruyu sordum. Onlar o değiştirmiyor bizim e, favorimizi dediler. Ne, kimin olduğunu söylemeyeceğim. Maçları izledik. R N G'nin beşinci maçını izliyoruz. T one'ın üç maçını izledik. Maç önünde favorin, e, turnuva önünde favoriniz kimdi? Bunda bir değişiklik oldu mu? Dayı senle başlayalım.
Olmadı.
Kim?
Hala T bir.
Hala T bir.
T bir.
Tre- Yani ya ben bundan dakikalar boyunca çıkacak bir tartışma olacak diye umut ederek soruyorum ama yok.
T bir R N G.
Ama çok net yani. Şey, R N G tarafı çok iyi oynuyor. Ama mesela Gala'nın işte yaptığı ufak hatalar çok iyi cezalandırılır. Aynı şekilde Gumayushi de yapıyor hataları.
Evet. Ya Gumayushi'nin dünkü karşılaşmasını hatırlayalım.
Gumayushi yapmıyor değil. Gumayushi yapmıyor değil ama Gumayushi hatayı koridorda yapıyor. Ya koridordan çıktıktan sonra Gumayushi'nin savaşlarda hata yaptığı çok bir pozisyon yok. O hataların sebebi de biraz fazla özgüven. İşte rakip belli. Bir şekilde kazanırız diye düşünüyor muhtemelen. Ama Gala'nın yaptığı hatalar bu noktada daha kritik bence. Takım savaşında yani düşünsene attığı o sıçraları, öne attığı sihir geçişlerini T bir'e karşı yaptığını. Orayı öyle bir kazarlar ki Bir daha geri dönemezsin.
Doğru.
Dayı, dayı da küreği biraz erken çıkardı yine.
Doğru.
Yo öyle ama. E, bu arada olacağını düşünmüyorum.
İyi, ama bu adamı dinleyin. Bu adam gerçekleri konuşuyor sevgili <laughs> izleyiciler.
Olacağını düşünmüyorum yani S K T'ye karşı, T one'a karşı o hataların geleceğini düşünmüyorum ama aynı şekilde Gumayushi'nin de koridor hataları yapmayacağını düşünüyorum. Yaparsa işler farklı olur tabii.
Bu arada duraklatmadan geri döndük ee, ve üst koridorda alamet aktifleştirildi. Kulenin alınması için yeterli hasarı çıkartması çok kolay gözükmüyor ama iki barikat, şimdi bir tane ek hasarlı üçüncü barikatı aldılar. Bin e, alametin ve iki tane rakibinin arasında T F'de gelecek buraya.
Geliyor.
İlk T F ultisi sonuç getirecek mi? Guigo'nun kutlu sisi yalnız çok iyi iş yaptı ama o kutlu sis bitecek. Benden size kötü bir haber var. Ama Grevthar iyi takip etti burada Xiao'yu. Hatta yani böyle bir oyunun olacağını öngördü. Yürüyerek daha hızlı geldi T F'in ultisinden.
Gre- Grevthar'a artı yazar burası. Net artı yazar. Ha, hatırlarsan şeyden bahsetmiştim işte Gwen Galio oynadıkları karşılaşmada yemlediğini söylemiştim Bin'in. Hazırlıklı Guigo o yemlemelere, o ikiye bir görüldüğü anda geri çekilmeye, Bin agresif oynadığı anda geri çekilmeye başladılar.
Ama e, alameti alabilirsiniz, ilk kuleyi ben alacağım cevabını verdi.
Gala bunun sebebi ama o yapılan işte tuhaf harita hareketleri.
Ki şu da var orada, hani ilk alamete burada Red Canids direkt gidip almak istediğinde alt koridorda bayağı bir zamanı vardı Gala'nın.
Titan ve God'un e, Grevthar'ın yaptığı.
Orada hani kuleye de hasar vermişti.
Ya şöyle alt koridordaki, bu arada alt koridorda derin darbe geldi.
Titan oraya gelene kadar.
Guigo e, orada kullandı kutlu sisini ve kurtuldu. Gerçi kurtulabildi mi göreceğiz.
Oo.
Ming'den sıçra çıpa.
Oo. <laughs> Hensat'tan aldı.
Nautilus'a dair.
Hensat'tan aldı.
Nautilus'a dair güzel bir gösterge oldu.
Ya
Ming'in zaten Nautilus'u da Alistar'ı da e, tabii canım yani hani Ming deyince akıllara gelen şampiyon.
ben Alistar'ını daha çok seviyorum bu arada. Ama yani turnuvada iki tane çok iyi üst düzey destek var. İkisi de Nautilus, Nautilus fark etmez.
Her şeyi oynarlar.
Oynarlar. Bunlardan bir tanesi de tabii Ming.
Ki aslında hem Keria hem de burada Ming'i karşılaştığımızda Keria bir tık daha sanki bana ee, oyuna bakış açısından çok az önde geliyor.
Ya bir de gençliğin verdiği ateş var ya Keria'da.
Hayda.
Çitan
Oho, görüşürüz.
Evinden aldılar Çitan'ı.
Çitan ölümü arındırmaya çalıştı ama onun imkanı yok.
Ama bakalım. Güzel geldi bu arada.
Xiao'dan güzel kronometre. Jojo güzel de bir ufuk kılıcı ama Xiao hayatta kalacak mı? Sarı kartı da yolladı. İlmek ilmeği de yemiyor burada. Guigo ilmek ilmek ikinci yükü de kaçtı.
O ulti de kaçtı.
Grevthar da ultiyi kaçırıyor ve Wei şimdi toplayabilecek mi acaba orayı? Ming'den savaş alanına geri dönmek için atılan bir çıpa geldi Gala. Arkada canı çok azalan Aegis'i aradan çıkarıyor ve inanır mısınız bu savaştan sadece iki skor çıktı.
Ya bu arada
Çitan hatta bu savaştan çıkmadı diyelim.
ilmek ilmekler tutsa çok daha farklı bir senaryo izleyebilirdik. Viego reset alacaktı.
Evet.
Viego Twisted Fate olsa bir tane daha kitle kontrol, bir tane daha skor anlamına gelecekti muhtemelen.
Ya onu da geçtim. Grevthar yandan gelip takım savaşı dahil olsa tek başına taşıyabilirdim takım savaşını.
O da V'yi
O, o arındır çalışmıyor. Ee, birinin
Bu arada havada arındır atıp e, sıçra atabiliyorsun.
Sıçra atabiliyorsun ama
Ama
burada sıçrası var mıydı çok emin değilim açıkçası.
arındır e, şöyle arındır.
civada mı atabiliyordun?
Hayır, o yok artık, öyle bir şey yok.
Nasıl ya? Airborne'da arındır atıp
Artık artık Q S seyir bu şey havaya kaldırma efektleriniz temizlemiyor. O yüzden almıyor zaten oyuncular. Havaya
Q S S zaten kötü bir eşya artık da.
ee, o kalkalı bayağı oldu.
Hello Google my old friend.
Ya bakma, niye bak?
Bakmayayım, tamam güvendim sana, bakmayayım.
<laughs> Niye inanmıyorsun ya?
Ne ya, şöyle söyleyeyim, League of Legends'da var yirmi beş bin interaksiyon.
<laughs> Evet, evet yok hayır ama bunu değiştirdiler.
Ya
Hani her şeye karşı cevap var diye. Bazı şampiyonlarda o yüzden oynanmıyordu.
o zaman biri Chitan'a söylesin bunu. Ee, bu arada Gala Jojo skorunu da aldı. Arka saflara sarkan bir T F var.
O arkaya geldi Shao.
Yalnız Shao az önce kronometresini kullanmıştı, hatırlatalım derken kronometreyi kim ne yapsın?
Ya Reganur iki dakika önce oyun sanki böyle dengede gibi, ne güzel böyle hani karşılıklı minyon falan biçiyorduk.
Ya biz böyle havadayken sıçra dedik, arındır dedik, baktık bir döndük R N G maçı kazanmış.
Yani altın farkı da bir anda uçtu gitti yani üç K'larda. Oho, bir dakika, devam gelecek mi?
Ming ölecek. Ya nereye ölüyor ya?
<laughs>
Devamı gelecek mi?
Eee, dört!
Kart tutmadı.
<laughs>
<laughs> Shao, Shao orada düşürseydi kartıyla birlikte muhtemelen hayatta kalacaktı.
Yetişemedi, yetişemedi, yetmedi.
Chitan taşıyıcı gibi taşıyıcı.
Yani Ming'in de orada acaba tutuşturu sonradan mı geldi?
Sonra, ya muhtemelen.
Kronometre bastıktan sonra geldi herhalde. Yoksa atardı direkt.
yüzde yüz skor katkısıyla oynuyor şu anda Chitan. Ama takımını taşımaya yetmiyor.
İşte buraya tekrardan bakalım. Tabii normalde çok istediğiniz optimal bir takım savaşı başlangıcı değil. Rakibin çünkü e, tank şampiyon olarak ölüyorsunuz ama o kadar fazla hasar var ki.
Ama hem hasar var hem de Ming gidiyor arka tarafı ulti atıyor.
Yani şu, evet şu ultiyi
Leona umrunda değil ki. Sen git diyor bizim arkaya. Ben arka tarafı tuttum mu kazanıyoruz zaten.
yani şu ultiyi atabildiğiniz zaman orada hala evet tutuşturu bekleme süresindeymiş.
Ya bu, bu arada bazen oyunlar oynayabiliyor Trial, e, bu arayüz.
Yok ama ya.
Ama evet azalmıyor.
Yeni, evet.
Çok hızlı azalıyor öyle bir e, numara çıktığında ama
Evet evet. Şu kart tutsa hayatta kalacaktım Ming ama yani adım orada güzel atmış.
R N G olan bitenin farkında ve iyi. Canı birazcık daha azalsın girer e, çarpla alırım diyor ama e, güzel bir orada görüş küresi geldi. Hatta bir de ödül altını kazandılar alt koridorda minyonların desteğiyle. Bu ejder birazcık çaresizlik hamlesi gibi gözüküyor. Gala durdurulamıyor şu anda.
Aldı bu arada Bey.
E, ejderi almayı başardı ve iyi arkada bu arada e, Nautilus skorunu çıkartmayı başardılar ama Gala bedavadan vurmaya devam ediyor.
Çok iyi tekme. Çok iyi
<laughs>
Gala üçte üç geldi.
tekme.
Gala dörtte dört.
Penta!
beşte beş geliyor.
Ne?
<laughs> Gala!
Gala!
Bunu da yazmayın diyor. Hadi bunu da yazmayın.
Gala Red Canids'e karşı.
<laughs>
Bir beşte beş daha atıyor.
Yani tabii bunun gelişi biraz belliydi.
Yalnız bu nedir ya? Bir tanesini saymadınız, ikincisini de atarım.
R N G kızdı mı sizce de? Ya a- ya R N G'yi bu kadar kızdırmak iyi fikir mi onu bilmiyorum.
Ya biraz biraz şey kızmış olabilir ya. Şey şey demiş, beni niye uğraştırıyorsunuz bir daha ya diye. <laughs> Ne güzel gruplara geçecektik.
Ya şöyle şimdi karantinadalar zaten, evden çıkamıyorlar. Oynayıversinler üç maç daha. Ellerine mi yapışır ama yani yine Red Canids maçı, yine Gala.
Ama tabii burada yapacak çok fazla bir şey yok. Ee, Gala da hani arındırını falan iyi kullanmış.
Bakın.
Baksana yani takım savaşında yakalayana hani gerçekten aşk olsun, bu nedir ya? Adam bir orada bir burada.
Çok iyi pozisyon almış.
Ya inanılmaz iyi pozisyon almış. Kendisine dokundurtmamış bile.
Öyle, öyle.
Ya takımı da yalnız altın tepside servis etmiş. Herkes tutuyor, Gala vuruyor. Bir taraftan Wei'den müthiş bir tekme gördük, iki kişiyi havaya kaldırdı. Öbür tarafta Bin.
Hasara bakar mısın Regan?
Ya hasar zaten çok hak edilmiş bir beşte beş diyebiliriz.
bin sekiz yüz kırk bir hasar. Rakibin bütün taşıyıcılarını çok vurmuş galiba. Ulti geliyor.
Ya R N G kazanırken kalp kırmaya da devam ediyor. Aegis orada hem ultisini kullanmak hem sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Yalnız şimdi Ming bir kez daha yakalanacak. Dördüncü skoru da burada Ming mi verecek? Birinci skor iki
İki de geldi.
İki, bir beşte beş daha.
oldu.
Bir tane daha mı geliyor?
Yok artık.
Daha çaldı Lee
Lee Sin.
Aa, Lee Sin'i aldı.
Sin.
Lee Sin
Lee Sin çaldı.
<laughs>
teşekkürler. Ee, bunu yüreğimiz kaldırmazdı.
Zaten zaten terste.
Bin bu arada Guigo'yu da alıyor.
<laughs>
Kalpler kırılıyor. R N G gruptaki beşinci ama ikinci maçında ikinci galibiyetini alırken rakibin gözünün yaşına bakmıyor.
Öyle.
Shelly ile beraber bir bitiriş mi olacak?
Dans, haydi.
Bir dans görelim ya.
Sabaha kadar dance, dance, dance olacak mı acaba? Bu arada Jojo'yu gözlerine kestirdiler.
Gider ayak.
Ya
Jojo skorunu da aldı. on üç sıfır üçe geldi. Az önce Lucian oyunundan geliyor bu arada.
K D A kasıyor, K D A.
Vurdurmayın. Shelly'e. Dans geliyor. Kafaya at ve dans etti Shelly. <laughs> R N G yirmi bir dakikada Red Canids'in işini bitiriyor.